Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Biliyorsunuz ki Miraç Emlak her zaman ucuz portföy neredeyse biz oradayız. Dolayısıyla bugün de sizlere uygun fiyatlı üç oda, bir salon, açık mutfak, kış bahçeli, aynı zamanda şömineli ve geniş bahçeye sahip ses ısı yalıtımlı deprem yönetmenliğine uygun güzel bir villa tanıtımı için geldim. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Biraz hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Hafta sonuna rağmen gene randevularımız, terminlerimiz var değerli arkadaşlar. Dolayısıyla hep e, her gün video atmak zorundayız. Biz de e, zaman bulduk, hızlı bir şekilde videomuzu çekip siz değerli dostlarımıza göstermek istedik. Şimdi Sinan dış cephesini gösterdi. Yavaş yavaş evimize doğru gidelim. Önce dış cephesini, e, bahçesini, barbeküsünü tanıyalım değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde sıfır yapıdan bahsediyoruz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumda. Hemen e, gördüğünüz üzere güzel bir veranda alanımız var. Bahçe kısmımız böyle, az da olsa toprak alanımız mevcut. Şurada gördüğünüz gibi bir sabit barbekümüz var. Buradaki veranda alanını komple kış bahçesine çevirmiş temper cam. Renkli temper camla yapılmış. Şimdi içeriden onu da göreceğiz değerli arkadaşlar. Kış bahçesi nasıl oluyormuş? Hemen e, çelik kapının önündeyiz. Çelik kapıyı açar açmaz bir metreye yirmi santim granit malzemeler kullanılmış değerli arkadaşlar. Kat mülkiyetli ve iskanlı, gördüğünüz üzere zemin bu şekilde. Değerli arkadaşlar, zemin bu şekilde. Açık mutfak demiştim. Karşı tarafta çok güzel bir televizyon ünitesi, çıtalarla kapanmış tele, televizyon ünitesi. Aynı zamanda gördüğünüz kablolarda dış cephe e, kamera sistemleri için, yani kayıt cihazları buraya bağlanacak. E, tabii gördüğünüz gibi gene burada e, bir şöminemiz var. iki bin santigrat dereceye dayanıklı e, güzel bir şömine düşünülmüş buraya. Bu da ayrıca bir güzellik katmış. Açık mutfak demiştim. Ada mutfak tarzında düşünülmüş buraya gördüğünüz gibi. Hemen mutfak kısmımız burada değerli arkadaşlar. Fırın, set üstü ocak, aspiratör ve buzdolabı buraya düşünülmüş. Aynı zamanda bulaşık makinesi de şu boş alana düşünülmüş. İç kısımlarda, yani ada mutfağın iç kısımlarda da çekmecelerimiz mevcut. Sinan'ı yormayacağım bu tarafa doğru. Kış bahçeli demiştim. Tabi salonumuz bu şekilde. Buradan da sürgülü kapı verilmiş, kış bahçesi. Dediğim gibi renkli temper camla yapılmış genişçe bir alan. Tamamen kapalı bir alan. Burayı da oturma odası veya kışın hani güneş vurduğu zaman burada rahat bir zaman vakit geçirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde fiyatını da hemen söylemek istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı üç milyon dokuz yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. üç milyon dokuz yüz bin Türk lirası. üç oda, bir salon, açık mutfak. Tabi şimdi e, salonu tanıttık, kış bahçesini tanıttık ama salonun içinde merdiven altında bir tuvalet alanımız var. Açık renk seramikler kullanılmış, Hilton dolabı gayet güzel e, bir yer düşünülmüş buraya. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken Alın kısımları beyaz, üstü e, siyah granit olmak üzere güzel basamaklarımız var. Tabi korkuluk açısından da gördüğünüz gibi son derece modern bir şekilde tasarlanmış. Değerli dostlar, yukarıya doğru çıkıyoruz. Ee, Sinan burada ben heh, lambaları yandı. Sensörlü lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hemen yukarıya çıktığımda burada bir sahanlık alanımız var. Arkadaşımız ne düşünmüş burada? Ee, çamaşır makinesi yeri buraya düşünülmüş. Termosifon yeri düşünülmüş. Hemen burada da bir güzel banyo alanımız var gördüğünüz üzere. Gene şeffaf temper camla duşakabinimiz, çift açımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı ve ayna, aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zeminler komple granit değerli arkadaşlar. Islak zeminler. Hemen ilk yatak odasına geçiyoruz. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş değerli dostlar. Karşı tarafta da balkona çıkışımız var. Bütün kapı ve pencerelerimizde e, panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. E, spot lambalar ve ortadaki avize gayet de güzel durmuş, hoş durmuş. Birinci odamız bu şekilde. İkinci odaya geçeceğiz şimdi. İkinci yatak odasına geldiğimizde gerçekten geniş, ferah, rahat nefes alabileceğiniz bir alan. Çok da güzel bir dekor verilmiş. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Ortaya tekli avize, ön tarafta Fransız balkon. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Aynı zamanda odaların içindeki laminat parke Çamsa'nın sekiz milimlik laminat parkesi değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız değerli arkadaşlar. Triplex villadan bahsediyoruz. Şimdi müştemilat kısmına çıkarken gene basamaklarımız granit, e, korkuluklarımız antresit renginde, merdiven kovanı aydınlatmak için iki tane aplik lamba veya sensörlü spot lambalarımız mevcut. İnanılmaz büyüklükte burada bir teras, şey hol alanımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gayet geniş. Hani üçüncü odaya geçmeden terasa çıkışımız söz konusu gördüğünüz gibi. Tabi burada ikinci genel banyomuzu tanıtalım. Hemen Sinan kardeşimi davet ediyorum. Banyo gene açık renk seramiklerle düşünülmüş. Hilton dolabı, tuvalet alanı, çift açılımlı vasıtas pencere. Tabi e, sahanlık fevkalade geniş. Buradan da terasa çıkışımız söz konusu. Biz terasa çıkmadan üçüncü odamızı tanıyalım. Değerli arkadaşlar, üçüncü odamız fevkalade geniş gördüğünüz üzere. Tabi çelik çatıyla yapılmış, vavyen şeklinde düşünülmüş yatak başları. Değerli arkadaşlar, şöyle lambaları yaktığımda arka yatak başlarının arkasında değişik bir boya kullanmış. Spot lambalar verilmiş, laminat parkeler döşenilmiş, televizyon sistemleri mevcut. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Şimdi teras kısmına geçelim değerli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir terasa sahip burası. Teras kısmına geldiğimizde terasımızı komple cam balkonla kapatmış. Sandviç panelinden gördüğünüz gibi e, pergülesi yapılmış. Burayı da kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda şu duvara gördüğünüz gibi telefon, televizyon sistemleri mevcut. Tabi burada da mutfak tezgah yerleri hazır. E, terasın iç kısımlarda böyle stavize taşlar, yani mozaik desenli taşlarla dekor verilmiş değerli arkadaşlar.
Ee, hemen kısaca videoyu bağlayalım. Miraç Emlak olarak biz çalışmaya devam ediyoruz. Malumunuz artık on iki, on üç, on beş, yirmi milyona villalar tanıtılmaya başladı. Bizim önceliğimiz sizin e, Didim'de ev sahibi olabilmeniz. En uygun fiyatta villa paylaşmamız, daire paylaşmamız. Dolayısıyla Sinan kardeşimle her gün bunun istişaresini yapıyoruz. Uygun yer nereden bulup e, paylaşım yapalım diye. E, değerli arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, kış bahçeli, barbekülü, geniş bahçeli güzel bir villa sunumu için geldik. Tabi emsallerine göre de fiyatı da uygun. Yani bu görmüş olduğunuz villanın fiyatı üç milyon dokuz yüz bin Türk lirası. Elbette pazarlığımız var. Tabi sizler için daha güzel yerleri tanıtmaya devam edeceğiz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.